Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saat dört buçuk arkadaşlar. Ben anca gelebildim yanınıza. <laughs> Günün koşturmasından diyeceğim de çalıştım, sadece başka hiçbir şey yapmadım. Haylazlığımdan diyeyim bari. Neden biliyor musunuz? Çünkü akşam yine ben uyuyamadım, uyumadım bir türlü ve eve gelir gelmez birazcık dinlenmeye ihtiyacım vardı. Oh, birazcık dinlendim, çıkıyorum, inşallah son alışverişim olur. İnşallah hiçbir şey unutmam. Ama her ihtimale karşı bugün çıkıyorum ki unutursam yarın halledeyim o işleri diye. <laughs> Her ihtimale karşı. Hadi bakalım. Son bir daha çubuğa bakacağım. İnşallah kahve gelir, gelmezse artık oradan alıyorum o Nescafe. Nescafe değil de ne denir ona ya? Granül kahve. Granül kahvelerden kahve meselesini kapatıyoruz artık. Yeter o kadar. Ne kadar varsa o kadar içecek Mayko. Bundan sonra da şeyini bulduk ya, kolayını Amazon'dan. <laughs> Amazon'dan siparişi verip verip gönderirim ben Mayko'ya. Ay bu da üzerime geliyor ya. Allah'ım yaradanım. Ya Rabbim akıl fikir ver. Bu şu insanlara ne diyeyim? <laughs> Dualar. İçimden dua, dışımdan dualar, içimden sormayın. Oh, ben uyurken yağmur yağmış. Mehmet diyor nasıl güzel yağmur yağdı, kaçırdın. Dedim nesini kaçırdım. İşte yağmış, yağar tekrardan. Ay yağsın yağsın, bahçemin yağmura ihtiyacı var. Oy. Hemen kalkar kalkmaz. <laughs> Hazır kahve vardı, içiyordum kahve. Ben eskiden uyanmak için bayağı bir zamana ihtiyacım vardı. Şimdi kalkar kalkmaz uyanıyorum ben böyle. Cin gibiyim maşallah. <laughs> Şöyle uyku sersem olmuyorum. Ya. Gidelim çabucak. Az laf çok iş. Hemen şurada şimdi bir çiçek gördüm. Şu çiçeği göstereyim size. Şunun adını bana söyler misiniz? Bakar mısınız? Çok güzel sarkıyor böyle. Hmm. Teşekkür ederim şimdiden. <laughs> Ay gördüm çiçeği, dedim ki hiç kimse yokken çabuk çabuk çekeyim şunu. Kahve gelmiş. Evet. Şimdi bundan iki tane alıyorum. Ay, ama bunların etiketlerini söke söke. <laughs> Bir de şundan alacağım. O da aynı renkmiş. Kafe krema. Tamamdır. Ve şunlardan alacağım. Dört tane.
Evet, hiç gidip kahve aramayacağım aslında, var da. Neydi o? Hmm. Maya almaya gitmem lazım. Oradan alabilirim ama olsun. Buradan alayım bitsin. Çipo'da işim bitti. Vallahi şey alacaktım ya. Bir tane orta boy. Şu büyük kutularla. İki büyük kutu, bir tane orta büyük var daha dedi kadın. Tamam dedim, bir tane hani alayım. Büyük olsun. O diğerini bırakayım. Kartınız var mı dedi. Leylüş'üm de var tabii ki Tchibo kartı. Bana fotoğraf olarak <laughs> göndermiş kodunu. Barkodunu scan yaptı. Ve bugüne özel nesi varsa kartla birlikte kırk euro indirimi aldım arkadaşlar. kırk euro. Yani bunun bir tanesi otuz yedi doksan dokuz, bir tanesi bedavaya gelmiş oldu. Ama büyük sırt çantası almış olmama rağmen sığdıramadım. Oy, hiç fazla oyalanmadan, hiç onu bunu bakmadan giriyorum şimdi Netto'ya. Çünkü bunlar da elimde. Neyse şeyleri ne o yanımda da işte fişleri. Artık ne kadar kabartma tozu, <laughs> vanilya maya varsa onları da alayım da. Ay. Sonra ablam, ablam gidecek ya Ekim'de, ben de alırım sonra Zeyno dedi. Al bir sürü dedi. Dedim tamam. Öyle. Elimdeki kahveyi bıraktım kasaya. Ay böyle şipşak hazırlayabileceğim bir şey arıyorum. Pizza olur. Hı hı. Gözüme bir şey kestiremedim. Ispanakları görünce evde ıspanak var. Ispanak çorbası mı yapsam bugün? Çabuk olur. Evet, öyle yapayım. Hani bakalım mayalar var mı maya? Ben böyle direkt kutusunu alsam. Kaç tane var acaba içinde? Bakar mısınız? Bir tanesinin içinde beş tane varmış. Şöyle alayım kutuyu. Onunla mı oynayacağım? Bu yetmiş. Bunları da alayım buraya koyayım. Değil mi? Kabartma tozunu, vanilyayı da öyle yapayım. Fazla varsa versinler, onları da alayım. <laughs> Ay komple marketi mayasız bırakayım. Hah, bakın vanilya. İşte vanilya. Bu da var.
Bu, bu nasıl vanilya çuka? Bu nasıl vanilya çuka? Zum Verlieren und süßen. Hı. Neyse bu da güzelmiş. Bakın bu da var. Tamam. Vanilyayı da böyle alıyorum. Bunlar çok yer almıyor. Beni şey neydi o hava alanında maya kaçakçısı olarak görmezlerse her şey yolunda olacak. Maya, bak pulver ve vanilya. Bak pulver nerede? Aa bakın görmüyorum. Hah, bir de bu var. Tamam. Ay bu çokmuş. Neyse. Bir bu. Bunu alıyoruz. Bunu üzerine koyuyoruz. Sonra kamerayı kapatıyoruz. Alıyoruz bunları elimize. Bir de bunu alıyoruz. Tamamdır. Şimdi eve geldi. <laughs> Bahçeye gitmeye daha zaman var. Ay ben bunsuz ne yapacağım bir ay. Aşkım. Aşkım. Hmm, şey gelmiş. Rezervasyon numarasını işte check-in için biletlere. Ee, ne o? Evcil hayvanınızı yanınıza alabilirsiniz diyor. Sadece yetmiş beş euro karşılığında. Yani yanımda sekiz kiloya kadarsa bence bu sekiz kilodan fazla değildir. <laughs> Ama onun sonrasında otobüs var, o var, bu var. Ay çok içim gitti. Bir daha gerçekten arabayla gidelim. Kuzumu da alalım. Neyse oralara hiç girmeyeyim. Şimdi oturup hüngür hüngür ağlarım. Ah, ne yapacağız? Şimdi aldıklarımı böyle bir deneyeceğim şu büyüğüne. Ay daha şeyler var. Neydi o? Tablolar var. Buraya da saksıyı koyduk ya. Saksı. Ne saksısı ya? Vazo. Ay ben bu vazoyu nasıl götüreceğim arkadaşlar? Bu vazo şey ya. Ne bileyim ablam diyor ya atıyorlar bunları böyle taşırken. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ben bir şey almayacağım, bir şey götürmeyeceğiz derken bize Allah donlarımızı koyma, koyacak yer kalmadı. Vazoyu unutma. Mayko. Bu ablamdan işte satın aldığımız vardı ya. Ee, olmadı. Bende de biz onları pay etmiştik ablamla. Diğeri anneme, bu bana güllü olan, bu da ablama diye. Ama kime niyet, kime kısmet. Annemin de koridor, antre olan yer duvarları bomboşmuş. Ya bizim evler doluymuş, onun bomboşmuş. Ay iyi dedik. Şimdi ben de şurada var ya büyük küçük, <laughs> onu da götüreyim ona. Ben bulurum kendime.
Şöyle şöyle istiyor şimdi bunları. Bu olacak değil mi? Olacak. Hadi bakalım bir şekilde yapacağım ben bunu. Şu tabloları. Bu cam yok önünde arkadaşlar. Şey sadece. Bunun arasına şey koysam maya falan. Ay, hiç sevmem bavul hazırlamayı. Hiç de beceremem. Ben önce bir kahveleri koyayım bence. <laughs> Beni gerçekten kapamazlarsa şu mayalar yüzünden. Ay. Nasıl güzel koktu vanilya. Burcu burcu kokacak bavulum benim. Şimdi şurada boşluklar var. Onları bunlarla dolduruyoruz. Şu tarafta da varmış. Ah ah. Durma, anlat kendini. Bu mayalarla. Ay. Şey, iki bavula mı pay etsem acaba? Miktar olarak biraz fazla. Evet. Ve onları iki bavula pay edeyim. Toz halinde de. Almayayım başıma belayı. Evet. Bu kalsın diğer bavula. Şimdi.
Benim Dyson bozuldu. Bunu halletmeye çalışıyor. Aa, çalışıyor. Ben çalıştıramadım. Şimdi benim çerçevemi unuttum. Arkadaşlar buraya koydum. Görüyor musunuz? Durun şu pijamaları çekeyim. Buraya koydum. Mersi çikolatalının altında da çerçeveler var. Şu an için giymeyeceğim ama mesela birer kot pantolon, uzun eşofman, pijamalar. Böyle pijamaları koyuyorum şuraya. Bir boşluk oluştu da onu kapatmaya çalışıyorum aslında. Sonra bu aklıma geldi. Bu benim bulduğum tablo. Onu da koyayım şuraya. Burayı kapatalım. Bunlar kahve kavanozları. Böyle kalın termo çorapları geçirdim. Geriye kalan bizim eşyalarımız. Ay bu bence yirmi üç kilodan fazla. Ah. Bunu çok doldurduğum için şimdi burayı boşaltmam lazım. Neyse, kavanozu. Geriye kalan sadece bizim giyim. Şu mayalar kaldı. Şöyle. Almayacağım demişim demişim durmuşum ama almışım. Bunlar. Ama giyim de o kadar fazla almayacağım. Dolduruyorum tişörtü. Zaten inşallah bizi iş bekliyor köyde. İnşallah mutfak, mutfağı yenileyeceğiz. Annemle babam vazgeçmezse arkadaşlar. Çünkü ya böyle canları da istiyor ama sonra da hani bu eve masraf etmeyin deyip duruyorlar. Canları istemiyor. Hani bize lazım değil, bize her şeyimiz var, bize yetiyor, bizim yaşımız kaç oldu falan deyip duruyorlar. Ama biz de onların daha rahat etmesini istediğimiz için hani istiyoruz. İnşallah vazgeçmezler. Bugüne kadar babama pek yaptıramadık. Zorla çatıyı falan, işte evin kısmını, <laughs> dış kısmını izolasyon falan yaptırdık. Zorla. İnşallah annem orada ya şimdi. Annem orada olduğu için mazbata annemde. Yani babamın muhtarlığı artık sayılmıyor. O yüzden Mayko'yla bir tane mutfak. Bakalım inşallah uygun bulabilirsek bir mutfak yapılacak köye. Bunlar da fazla geldi şimdi. Hadi bunlar diğer şey. O yüzden fazla eş, elbise falan da almayacağım. Yani anlayacağınız bizi iş bekliyor ama güzel işler, güzel işler. Evet, onlar rahat etsin. Şimdi bakalım. Şöyle çevireyim size şimdi.
Vah vah vah, başımıza. Bir de bağlasaydım bari. Üst kısmı daha ağır. Yani altını kaldırmadım ama ama sırtımda mı götüreceğim sonuçta? Taşısınlar. Oo. <laughs> Bu elli kilo var. Bence. Bence. Oh, bizde bir tane tartı vardı. Bavul tartısı. Bulabilirsem. yirmi altı. Hmm. Bir şeyleri almam lazım içinden. Bunun biraz çikolataları eksiltip buna elbise koyacağız. yirmi altı dört yüz bu doğruysa. Yere değiyor mu bunlar? Değmiyor ama. Oh. Neyse. Ay. Birazcık toparlamış olduk. Ay basmamışım. Hı. Abo. Ben altmış dokuz duruyorum hala. Oh. Hadi bakalım. Yani aşağı yukarı neyin ne olacağını anladık. Diğer bavulda ne var? Dur bakayım şuna. Şapkalar var daha. Toplanamayacağım. Bakayım. Aa, ablam şunu vermişti, deri. Deri bir mont. Burada bir çanta var. Bulgaristan'dan takipçime. Bulgaristan'da ben de istiyorum Zeynep demişti. Hemen ona da bir tane koyacağım. Bulgaristan'da posta, postayla göndereceğim. Canım benim. Ha, bunu çıkarayım. Bu ablamın şey fırfırı için robot süpürgesinin kumandası varmış. Onu unutmuş anneme vermeyi. Onu çıkarayım da bavulda kalmasın. Akülü, akülü şeyler el bagajına gidiyor.
Bu da eniştemden babam için. Çok güzel böyle deri mont, ceket. Her ne denirse. Vallahi Leylüş'e bu bavul büyük diye diye bir tane büyük mü alsam bu küçük yerine? Bu küçük dediğim şey neydi bu? Şu orta, orta boy bavullardan. Galiba öyle olacak. İki tane büyük bavulla gidelim biz. <laughs> Ay bakacağız. Şu vazoyu ne yapacağım ben? Şu vazoyu. Şu ceket güzelmiş, kalınmış. Şöyle sarı sarı. Evet, ben bir büyük bavul alayım Leylüş'ten. Rahat rahat pay ederim. Değil mi? Bizim elbiseler, vazo, iki kahve var. Hah, ceket burada düşünün. E ne kaldı? Bitti. Şu iki büyük kahve. Haberini koydum. Diğerini de koydum. Mayaları da koydum. Bitti. Alayım bir tane. Bu küçüğünü ben giderken şimdi götüreyim onu. Bana büyük geliyor gözüme. O da diyor ki bana, Zeynep diyor, herkes diyor hani bir yere giden insanlar diyor böyle bavullarla gidiyor. Değil mi? Olabilir ablacığım, olabilir. Ben bunu götüreyim. Hem daha rahat pay ederim değil mi? Kilolara göre. Öderim sonuçta. yirmi üç kilo yapacağım ikisinde. yirmi üç, yirmi üç, kırk altı. Ay vallahi saat kaç oldu bilmem. Of, bahçe zamanı gelmiş. Hadi gelince devam. Zaten bir şey kalmadı şunun şurasında. Şunlar kaldı. Ve koyuyoruz beş altı tişört. Heh. Şöyle. Şu. Hallederim her türlü. Leylüş'üm. Bak.
Hayırdır?
Bana büyük bu. <laughs>
Nasıl büyük?
Ben sığdıramadım. Küçüğünü getireyim gerisi geriye. Bana kocaman bir tane ver bakalım.
Ha, büyük istiyorsun.
Evet.
Sana demiştim ama ben. Bir abla sözü dinlesen.
Demiştin. Kız sığdıracağım da şey etmem lazım. Diğeri yirmi altı kilo çıktı. Pay etmem lazım. yirmi üçe kadar ha. Şimdi pay etmek için hadi dedim büyüğünü alalım da rahatla pay edeyim.
İki bavulla uçacaksınız zaten, değil mi?
Evet, bir tanesi yirmi üç olması gerekiyor.
Diğeri?
E diğeri de öyle. İkisi yirmi üç.
E tamam.
Ama şimdi o büyüğü yirmi altı çıktı. E ben de bu, ondan çıkarıp buna pay edecektim. E bu da oldu. Zaten bizim elbiseler kaldı. İki paket kahve kaldı. Dedim büyük bir tane alayım da oradan da.
Ben sana demiş miydim?
Aman demiştin işte.
Hmm.
Ne yapayım şimdi? Ama çok büyük kız onlar.
Bir dahakine benim sözümü dinle.
Neyse. Sığmadı. Bir dahakine yakıyorum arabayı gidiyorum.
Onlar standart canım. Herkes yakıyor mu? Niye yakıyorsun?
İşte çalıştır. <laughs> Yakayım arabayı gideyim bir tane. Ha, haberin olsun.
Ee, sana onu da söylemiştim ama ben.
Ya.
Ha?
Kız bu ne karşıda?
Kız gel gel.
Gel gel gel. Tabloyu nereye asmış gördün mü?
Mostar'ı da oraya astım.
Kime niyet kime kısmet işte. Ben ben konuştum onunla, evet biliyor.
Anneme söyledim.
Bu da Mostar.
Mosta Mostar.
Şey Mostar Mostar da neydi kız şeyin adı?
Nein, Puffy, aus!
Kasabanın.
Pufi.
Şşş.
Aus!
Puffy nine.
Cengo Murat bırak.
Aa.
Nein.
Bak bak şimdi yemek yiyor ya, ikisi nereye oturmuş. Afiyet olsun teyzem.
Nein.
Gelin buraya. Gelin buraya. Hii, ben kuzularıma kemik vereyim. Bak <laughs> ikisi de orada.
Nein.
Çiğ yemeği o. Çiğ yemeği güzeldir, gel. Hıy, Çin.
Hani kemik kemik. Gel.
Gel.
Taki. Komm Knochen.
Neyse dönüşte alırız büyüğünü Leylüş'üm. Güzel olmuş tablo. Güle güle kullan. Ben diğerlerini de koydum.
Anneme söyledim ben.
Biliyorum konuştum.
Dedim.
Kuzucuklar. Hadi bakalım.
Kız deme şunlara. Köpek köpüş.
Kuzu. Bak bak nasıl otluyla kuzu gibi göreyim sen. Size Leylüş'ümün ayva ağacını göstereyim. Bekliyor. Ayvalar olsun.
Göze kestirdiğim ayva ağacını.
Gözüne kestirdi.
Benim değil yani. İnsanlar yanlış anlayacak.
Yok be. Ah, bakın. Bunlar olsun.
Şuradan beş altı tanesi benim.
Beş altı. Zaten yere düşüyorlar. Ama bu yıl çok var.
Kadın geliyor yürü.
Geçen yıl yoktu. Bu yıl çok var. Şey yapacağız.
Köpekli kadın geliyor yürü.
Ha, geliyor mu köpekli? Ha, reçel yapacak. Cevizli ayva reçeli.
Evet.
Leylişim ayva reçelleri senden bu yıl. <laughs> Hem de cevizli cevizli. Ay. Ben kaç? Dört kavanoz mu yaptım?
Cevizler de bizim bahçeden.
Hangi bahçeden kız?
Orada.
Aa, baktık mı? Ceviz var mı bahçede? <laughs> Toplanacak kadar.
Buralarda varsa orada da var.
Köyde vardır. Ha, her yeri ceviz ağacı zaten.
Köyden
Biz annemle
koca koca bavullar veriyorum sana. Köyden getir.
getireyim değil mi? Bir de kırayım, temizleyip getireyim.
Evet. Aynen. Poşetle.
Hadi bakalım. Kırılmış halini.
Ben Türkiye'den öyle getiriyorum ama sana.
Ha, temizlenmiş.
Hatırlatayım.
Evet.
Ha?
Badem falan getiriyorum.
Evet.
Evet. Ama sen temizlemiyorsun. Sen onları öyle alıyorsun. Biri temizlemiş.
Nine.
Sen mi temizledin?
Suzan onları bana temizlemeden veriyor.
Hadi bakalım. İyi tamam, senin için biraz ceviz temizlerim. <laughs>
Açıvereceksin YouTube'u.
Açıvereceğim YouTube'u. Bir şey izlerken Mayko ile oturuvereceğiz.
Aynen. Ellerin boş durmasın.
Kıtır kıtır. Kırıp kırıp. Oh, hadi inşallah.
Zaten temizlemezsen çok yer alacak.
Değil mi?
Bavulun.
Dişlerini ayıklayıp getireceğiz bakalım. Bayağı serinledi. Ben üstte almadım ama bahçede var bir tane polar.
Onu girerim. Oh. İkinci bavulu da hazırlayayım arkadaşlar. Ah. Ah. Bu da Leylüş'ümden oğlum. Aliko çok beğendi. Kız var daha dedi. Al dedi bir tane daha. Pufim. Aşkım seni de bavula koyup götüreyim mi ben? Ha, götüreyim mi? Ay. Daha bunu açıp içinden çikolataları çıkaracağım. Bir üç kilo çikolata çıkarsam böyle tarta tarta tamamdır. Her ihtimale karşı yirmi iki kilo falan bırakacağım. yirmi üç hakkımız var ya. Bu zaten o kadar olmaz. Çünkü bunda o kadar şey yok. Şapkaları en üste koyayım. Ezilmesinler. Ah, mayaları da şuna doldurmuştum. Hadi bakalım. <laughs> Ay. Hah, elbiseleri de katladım mı? Tamamdır. Bence. Bence tamamdır. Oy, bir maya kalmış. Bu camları da böyle. Mont var daha. Mont. Deri mont. Bunu bir güzel sar dedi ablam. Sonra böyle bir sık. Oynamasın. Aa, kopmuş mu? Bir tarafı. Kopmuş olabilir. İç tarafa koyarız o zaman. Öyle halledeceğim bir şekilde. Bunu bugün halledeyim de yarın da böyle evi toparlarım. İşten çıktıktan sonra evi bir, bir düzgün bir şekilde siler süpürürüm. Ay biraz derli toplu bırakalım. Ay arkadaşlar yarın son gün, son çalışma günü en azından. Değil mi? Son defa bir iş elbiselerini girelim. Sonra bir ay böyle şortla falan gezeriz inşallah. Mehmet bakmış. Bulgaristan dedi otuz derece. <laughs> Eylül'de. Çok güzel olacak. Evet, havamız da güzel olacak. Her şey, her şey çok güzel olacak. Tek sağ salim varabilsek her şey çok güzel olacak. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.